İyi akşamlar. Önce bir ses ayarlaması yapayım. Görüntü ve ses. Evet, tamam. Şu anda görüntüyü galiba ayarlamış gibiyim. Tam emin değilim. Evet, kör hakkında konuşacağım. Yani çoğunluğu Türkiye'nin kör değil galiba. Dünyanın da çoğunluğu kör değil. Fizik olarak. Ama bakış olarak herhalde bayağı bir körümüz var. Bakar körümüz var. Ee, görüp de görmeyenlerimiz var. Ama konu o değil. Konu Türkçe. Genel anlamda Türkçe'de, özel anlamda bizim Türkçemizdeki kör sözcüğü. Ee, en eski dönemde Türkçe'de ne varmış kör karşılığında diye oradan başlayayım. Ee, ama ona gelmeden bugünkü kullandığımız kör için e, sözcük kör, e, Farsça kökenli bir sözcüktür. Evet, bu Farsça kökenli bir sözcük. Kör. Mesela e, burada bir listem var. Bu listeme göre eskiden üç tane sözcük varmış kör için: teglük, közsüz, karagu. Bugün ise bizim Türkçemizde Anadolu ağızlarında çoğunlukla ama, kör kelimesi de var ama ben ama kelimesiyle büyüdüm. Körü de öğrendim. Ee, yaşadığım coğrafyada ama daha çok kullanılırdı. Sokur ise bizim coğrafyamıza özgü bir sözcük değil. Anadolu'ya özgü bir sözcük değil. Orta Asya ağırlıklı olarak Kıpçak dilleri ve esasen de tabii Moğolca özgü bir sözcüktür. Ee, bu köre biraz değineyim önce. Kim ne demiş kör için? Oradan başlayalım. Ee, her şeyden evvel etimolojik sözlüklerden başlayalım. Buraya e, girmemiş mi? Kopyalama işlerini becerememişim demek ki. E, kubbe altı sözlüğünden başlamıştım. Kubbe altını o zaman sadece ben görebileceğim, sizler göremeyeceksiniz. Açayım. Açılabilir mi? Buraya eklenebilir mi? Kubbe altı. Ekrana, bizim kullandığımız ekrana onu alabilir miyim? Buraya alabilir miyim acaba? Kubbe altını almaya çalışıyorum. Niçin kubbe altı diyebilirsiniz. Ee, O zaman ben önce her şeyi kapatıp kubbe altı sözlüğünü açayım. Evet. Misalli Büyük Türkçe Sözlük. Kubbe altının sözlüğü. Bu arada bu yayın evet tam görülebiliyor mu, izlenebiliyor mu? Ona bakalım. Yayın izlenebiliyor mu bilmiyorum. Görülebiliyor mu? Herhalde görülmüyor. O zaman ben buradan alıp kopyalayıp aktarayım meraklısı için. Meraklısı için şurayı aktarayım. Tamam. Bir de şuraya aktarayım. Şimdi şimdi konuşabilirim. Öncelikle niçin kubbe altı? Kubbe altı bir etimoloji sözlüğü değil ama etimolojik bir sözlük. Anlamı şu, köken bilim sözlüğü değil, kelimelerin kökünü tek tek açıklayan, etimolojilerine giren, geldikleri aşamaları, dönemleri ele alan bir söz, sözlük değil. Ama hangi dile ait olduğunu veya en eski Türkçe şeklinin ne olduğunu çok kısa da olsa gösteren bir sözlük. Yani etimolojik, kökensel. <laughs> Tamam. Ee, bir de ifadesi baştan sona tek kişinin kaleminden çıkmış olmasından dolayı burada ana kapakta adı yok ama Ahmet Topaloğlu hocanın elinden geçmiş bir sözlük. İfadesi bütünlük içeren bir sözlük. Yani sözlükte on kişi çalışmamış farklı bölümlerde. Tabii ki çalışan kişi çok ama tek kişinin elinden çıkmış veya gözünden gözünün önünden geçmiş. Buraya bakalım. Kör sıfat Farsça. Görme duyusundan mahrum olan, görmeyen ama. Burada yine ama ile karşılaştı, kar, e, karşılanmış. E, Lami Çelebi'den Refik Halit Kara'ya bakalım. Köroğlu'ndan <laughs> nereye? Cahit Sıtkı Tarancı'ya çok sayıda örnek var. Kör boğaz, kör çapa, kör çıban, kör dövüşü.
O halde muteber, yani kabul gören, geçerli bir sözlük söz konusu olunca burada kör olarak e, yer almış ve Farsça kur sözcüğüne bağlanmış. Farsça olduğu belirtilmiş. E, elbette T D K'nin Türkçe sözlüğü, o da bunu gösterir. Farsça olduğunu gösterir. İlk başlangıçta ilk ciltlerde Farsça olduğu yazılıyor muydu? İlk baskı hemen bakalım. Yani ilk baskılarında T D K sözlüğünde kısa da olsa kökenleri çok az gösteriliyordu. Evet. Burada bin dokuz yüz kırk beş baskısında kör sıfat görme yetisi olmayan, olmayan diye yazılmış, olmayan diye de yazılmamış. Yani kökeni verilmemiş. Ee, bilmeyen birisi bunu Türkçe kabul eder. Bu açıdan olmaz. Sözlüğümüz bu. Bizim Türkiye'deki ilk Türkçe sözlüğümüz bu. Buna çok ağır eleştiri getirenler olmuş. Yakın zamanda okudum. Ama yazının yüzde doksanı taraflı bir yazıydı. Kendisi de sözlük yazarı olan bir kişi. Ee, baştan sona taraflı bir yazı. Eksikleri, hataları bir yana hem Türkçe sözlüğün hem dil devriminin kasıtlı yazılmış bir yazıydı. Tek bakış açısıyla. Peki, onu geçelim şimdi. Burada en azından kör sözcüğünü görmüş olduk kubbe altından. Bunu kapatayım. Hmm. Tekrar bağlantı kurup öbür sözcüklere geçebilecek miyim? Evet, tamam. Bu bizim bugünkü kullandığımız yaygın sözcük. Bizim Türkçemizde kör ya da ama. Ee, en eski Türkçe'de teglük varmış. Teglük bilmek kelimesinden gelirmiş. Tegilmek fiilinden. Clausen'ın sözünü açıp kullandım. Yani anlam aktarma açısından değilmek, varılmak, ulaşılmak demiş Clausen. Ee, ama e, keskin bir nesneyle karşılaşılmak anlamında vermiş Clausen. Tegilmek için keskin bir nesneye çarpmak. Ee, bu anlamla bağ kurmuş. Tegilmiş közlükler, yani kör edilmiş gözlüler. Eski Uygurca metinden yer vermiş. Onun için de Divan-ı Lügat Türk'te anın közü tegildi. Onun gözü körleşti veya kör edildi. Klaus şeyde Divan-ı Lügat Türk'te de tegilmek, kör olmak veya kör edilmek gibi bir anlamda kullanılırmış. O halde en eski, en sağlam sözlüğümüzde bin yetmiş dörtte varmış bu. Uygurca metinlerde de varmış. Fiili tegilmekmiş. Sıfat şekli, yani isim şekli teglük imiş, tegillük. Buradaki ekimiz üktür.
E, ek, ü ve k. Yani ün, son ünsüzü ötümsüz, voiceless veya unvoiced veya sedasız mı deniyordu, tonsuz mu deniyordu? Ee, işte, şitim, e, e, stimmhaft, stimmlos, yani en iyisi unvoiced diyelim, titreşimsiz diyelim. Belki titreşimsiz Türkçe için daha iyi. Ötümsüzü pek anlamayacak Türkçe konuşanlar. Hiç değilse titreşimsizde bir titreşme olayının olmadığı, titreşimli de bir titreşmenin olduğu anlaşılır. G titreşimli bir ünsüz, K titreşimsiz bir ünsüz. Bu e, bir ünsüz e, gırtlağımızda şekillenirken ses tellerinin titreşip titreşmemesiyle alakalı. Niçin teglüg değil? Çünkü eski Türkçe'de bir fiile bir fiile G gelmesi için e, o fiilin e, İ ya da I ile devam ediyor olması lazım. Yani daha doğrusu sondaki şekil I ya da İ olması lazım. Uk, ük olunca uk, ük fiile geliyor. G doğrudan ünlüyle biten bir e, fiile geliyor. Hmm. Mesela ağrımaktan ağrıg. Ağırmaktan ağırmak fiil, ağrıg. Kurumaktan kurıg. Uk, ük olunca teglük. Ee, bu sonu ı ile bitip K ile isim yapılan çok az kelime var. Bunlar da Marsel Erdal Bey'in e, Eski Türkçe'de Söz Yapımı adlı çalışmasında daha ayrıntılı görebilirsiniz ama sayısı az. Bunun üzerinde de hoca tartışır. O halde çok kısa değinelim. Demek ki kör için en eski Türkçe'de kullanılan kelimelerden birisi teglük, teglük imiş. Yaygın olan kelime bu. Bir de közsüz varmış. Bu daha anlaşılır. Gözü olmayan, közsüz. Üçüncü kelime ise karagu imiş. Kara isminden, kara isminden karagu. Buradaki gu isme gelip isim yapan gu. Çok yaygın değil ötekine göre. Fiilden isim yapan e, gu, gü'ye göre çok yaygın değil. Ama az da olsa var. Mesela bugünkü iyi kelimesinin, yani kötünün zıttı olan iyi kelimesinin eski şeklinde bu gu, gü vardır. İyi kelimesinin eski şekli eyü değil mi? İyi, eyi, daha eskisi eyü, daha da eskisi eygü, eygi, en eskisi edgü. İşte edgünün içerisindeki gü Ed, nesne, maddi değeri olan nesneye gelen bir güyüdür. Tamam, o halde teglük, közsüz, karagu. En eski Türkçe'de bu üçü varmış. Sonra belirli coğrafyalarda bunlar unutulmuş, yerlerine Arapça âmâ ya da Farsça kör almış. Ee, Sibirya Türk dillerinde e, belirli e, alanlarda sokur ya da sokor kelimesi bunun yerini almış. Mesela e, Sarı Uygurca'dan hatırlıyorum mangan sokur e, köstebek olacaktı. Sarı Uygurca'dandı galiba veya Tuvaca'dan mıydı? E, çünkü her ikisi çok yakın özellikler gösterir. E, bu sokurla, ha, tamam. Sokurla ilgili e, hemen uzağa gitmeyelim. Hasan Bey'in çalışmasından bakalım. Hmm, Hasan Bey'in, Hasan Hoca'nın çalışması burada. Şu anki alıntım Hasan Eren Hoca'nın çalışmasından. Hasan Bey e, ilk çalışmalarından birisi Sibirya Türk dillerindeki e, Moğolca unsurlardır. E, konuyu çok iyi bilir. Yani tür, e, Türkiye'deki ilk çalışmalardandır. Sibirya Türk dillerindeki Moğolca unsurlar üzerine. Bakın sokur kör, eskiden köstebek. Az evvel mangan sokurda değinmiştim ya. Türkmence'de varmış sokur, Nogayca'da sokur, e, Tatarca demiş sukur, Başkurtça hukur, Kazakça sokır, Karakalpakça sokır, Özbekçe sokır, Altay, Teleüt, e, Ku kişi, Ku, Ku kişi oluyor. Yine Altay bölgesine ait. Şorca soğur, kör, Yakutça sohor. Yakutça'daki baştaki S'lerin Öztürkçe S L sözleri de düştüğünü biliyoruz. Yani bunun alıntı olduğu daha net. Moğolcadan alıntı olduğu anlaşılıyor. Hoca çok net bir şekilde sokurun Moğolcadan olduğunu belirtir ve yeterince kaynak zikreder. Hiç daha fazla yere bakmaya gerek yok. Ramstedt'in um, Kalmukisches Wörterbuch'undan, Poppe'den, Niyemet'ten, Ligeti'den, Resenen'den e, bakalım başka e, Abayev, Kalujinski, e, Yegorov ve en son Rasted'in'den e, kaynaklar verir. E, demek ki sokur için çok düşünmeye gerek yok. Türkçe sokmak ya da Anadolu'daki soku, <laughs> dibek taşı e, onlarla birleştirmek ancak halk etimolojisi. Bunu elbette Hasan Bey de düşünecekti, başka Türkologlar da düşünecekti. Bu e, insanların ilk aklına gelen bildiği kelimeye yaklaştırma yöntemidir. Buna da halk etimolojisi denir, bu ve benzeri konulara. Hasan Bey'de böyle bir şey yok. Tam tersi Hasan Bey burada göreceğimiz gibi kör kelimesini Farsça olarak almış. Gözü görmeyen, Türkmence kör, Karakalpakça gör, Kur. Kör hatta tek gözlü de demekmiş. Tek göz anlamı da varmış Farsçasında ve burada hoca yeterince buna da yer vermiş. Hangi dilde nasıl kullanılır? Şu dillerde demiş sokur vardır, kör yoktur. Anadolu ağızlarında sokur bir gözü kör olarak geçer. Hah tamam, işte o zaman hemen Anadolu ağızlarına gelelim. Bakın hocanın yer verdiği burada. Derleme sözünde kör. Çanakkale'de varmış. Bolu'da varmış. Ee, Reşadiye, Kadınhanı Konya, Şumlu Bulgaristan. Burada yer verilen Kadınhanı bu göçmen dili. Kafkasya'dan. Reşadiye'deki şekli bilmiyorum ama Karaçay demiş. Evet, Karaçay demiş. Bolu'daki şekli de bilmiyorum. Çanakkale'de bilmiyorum. Ama o bölgede de e, Balkan göçleri olabilir. Yani Balkan bölgesinden gelenler olabilir. Ee, Anadolu'daki hiçbir Yörük Türkmen bölgesinden sokur yok. Anadolu Oğuzlarında demek ki sokur yokmuş. Çorum'dan yok. Kayseri'den yok. Konya'dan yok. Ankara'dan yok. Mersin'den yok. Denizli'den yok. Adana'dan yok. Sivas'tan yok. Amasya'dan yok. O halde sokur çok sınırlı bir bölgede. Hmm. Bu arada önce bakın kör için Nişanyan'ın sözlüğüne de baktım. Orada da bu etimolojiler var. O Codex Cumanicus'tan beri görüldüğünü, onun e, katkısı tek tek yılını da veriyor. Kör demiş, Codex Cumanicus'tan bin üç yüz üçten beri bir Türk dili söz konusu olursa bilinir demiş. Farsça ve Orta Farsça kur, kor sözcüklerinden gelir. Soğutça'da var demiş. E, buraya yapıştırmadım ama hmm, Hasan Eren Hoca'dan sonra bir de Andreas Tietze'ye bakmak gerekir. Yeni hmm, ciltlerde olacak. Ee, Anadolu ağızlarında ama Tietze'nin kelimeleri Anadolu ağızlarında söz konusu olacak. Buradan görebilirsiniz. Hocanın Anadolu ağızlarındaki Arapça, Farsça, Slavca kelimeler sözünden bunu görebilirsiniz. Yenilerden bakalım. Marek Stachowski'nin sözlüğü vardır. Buna bakmak gerekir. Kısa olarak, yani kısa etimoloji sözlüğü. Sanmıyorum farklı bir açıklama olsun. O da benzer görüştedir bu konuda. Ama bakıp söyleyelim. Kör, iki tane köre yer vermiş. Birisi grab. Bunun için bak, yani mezar. Bunun için göre bakınız. Yani yine bu da Farsça bir kelime. İkincisi kör, görmeyen. Bu da e, yine Farsça. Perziş kur. Birçok da kaynak vermiş. Diğer çalışmalarda olmayan kaynaklara da yer vermiş. Ee, yine bakalım başka.
Kapatmadan önce başka bir sözcük daha var. Her zaman bu burada bu tür yabancı kelimeleri bulamayabilirsiniz. Bu altaistik ağırlıklı bir çalışma. Martti Reseli'nin çalışması. Ee, Arapça ve Farsça kelimeleri o kadar kolay bulamazsınız burada. Daha çok Moğolca kelimeleri ve eski Türkçe kelimeleri, ortak Türk dillerine ait kelimeleri bulabilirsiniz. Ama bu tür kelimeler de yer alır. Ee, az da olsa yer alır. Burada tam ben göremiyorum ayna olduğu için burada yer alıyor galiba. Burada şuraya bakarsanız bakayım. Evet. Tam burada. Martti Reseli'nin bu Türk dilleri için e, bütün sözleri içermesi de ilk genel etimoloji sözlüğüdür. Ondan önce çeşitli çalışmalar var ama en akademik olanı bu. E, Altaistik e, bağlamaları birazcık <laughs> e, fantazya. E, yani rahat tartışabilirim ama e, yazışarak değil. Yüz yüze olabilir bu konular. Türkmence kör. Bu Farsça kur sözünden gelir demiş. Bu kadar uzun anlatma sebebim e, körün görmek ile hiçbir alakasının olmadığı. Çok insanı yanıltabilecek bir şeydir. Bu arada sokur için hemen bakın ne kadar eski olduğunu Moğolca'da göstereyim. Bu Moğolca şekildir. Moğolların gizli tarihinde kör olarak geçer. Ve aynı zamanda da Duva Sokur özel adıymış. Ee, Türkçe olduğunu bir sözün anlamanın, e, anlamanın yolu, bir sözün Türkçe olup olmadığını anlamanın yolu, on birinci yüzyıldan önce var mı yok mu? O önemli ölçülerden birisi. on birinci yüzyıldan önce sokur hiç yoktur. on ikinci, on üçüncü yüzyıldan sonra görülür. Bu şu an elimizde, önümüzdeki çalışma bin iki yüz kırk sekizlerde galiba, tam hatırlamıyorum, ya da bin iki yüz kırk dört bin iki yüz kırk sekiz Moğolların gizli tarihi, Mongol'un Nigoça Topçan, ee, onun sözlüğünden, buradan Heyniş'in sözlüğünden daha başka yeni çalışmalar da var elbette. Ee, bizim eski Türkçe malzemelerimizde, Divan-ı Lügat Türk'te, Kutadgu Bilig'de, eski Uygur metinlerinde ve yazıtlarda esas olarak Moğolca kelimeler geçmez. Var ise beş altı kelime var. Onlar şu bildiğimiz Orta Moğolca, mesela şu eser Orta Moğolca, o dilden değil başka Moğol dillerinden. Yani Çingiz Kağan'ın dilinden değil, Çingiz Kağan'ın öncesi Moğolcadandır. Burada ekleyeceğim, değineceğim başka söz var mı? Ee, buraya koydum.
Link bitmeden ona yer vereyim diye. Heh, bu da Clausen. Evet, Clausen teglük burada çok güzel yer vermiştir. Fiilden isim yapan tegilmektendir. Hmm. Günümüz Türk dillerinde Farsçadan gelen kur, mesela Türkçe'de kör veya Moğolca sokor e, sözleri var. Irk bitikten itibaren bu teglük görülürmüş. Yani kağıda yazılı Uygurca metinlerden, runik harfli Uygurca metinlerden, Maneist metinlerde közsüz teglük diye görülmüş. Bir başka Maneist metinde görülmüş. Budist metinlerde de varmış. Bu Uygurika iki Budist metinleri içeriyor. Uygur hukuk metinlerinde, ki bunların yılı tabii birazcık sonraki dönem Moğol dönemine tekabül eder. on üç on dördüncü yüzyıl onlarda da varmış. Bunu devam ile teglük e, Divan-ı Lügat Türk'te, Codex Cumanicus'ta e, ve başka eserlerde görülüyormuş. Ondan sonrası herhalde tevlük görülmüyormuş. En başa dönelim. Evet. Bu kadar. Başka değinecek bir şey yok. Bu kadar yeterli. Peki, teşekkür ederim. Burada e, paylaşımı durdur. İlk fırsatta tekrar bu ve benzeri konulara değineceğim. Çünkü bundan sonra dersler yine evden veya ofisten bu şekilde olacak. Yeniden bu işe dönüyoruz. İstemeye istemeye. Bir başka kelime üzerinde konuşmak için ilk fırsatta tekrar.